Rüya, bugün marketten çok güzel bir yumurta aldım. Ama tek olay ne biliyor musun? Çiğ yeniyormuş. Yiyebilir misin çiğ çiğ? Dur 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 çok heyecan.
Ben açacağım, ben açacağım.
Tamam peki gel. A S M R mi yapacaksın? Bak bak nasıl biliyorum.
Hı hı.
<laughs> Bir ses.
Ben bir şey söyleyeceğim. Kabı plastik, ben bunun kapıyı, sen bunun kabıyla daha doğrusu gerçek şey yapabilirsin, yumurta koyarsın.
Gerçek plastik mi? Ay yumurta kabı gibi gerçekten. Hadi çıkaralım bakalım.
Hayır, ben çıkaracağım.
Peki sen çıkart bakalım.
Bir açılma yeri yok mu?
Galiba yok. Galiba direkt şey yapıyoruz. Yani bu şekilde kalıyor.
Şurası.
Yemeyeceksek niye aldık canım, o kadar da değil. Ama gerçek yumurta gibi ya. Bıldırcın gibi değil mi yani sence de?
Evet.
Ay bakar mısın? Üstündeki plan çok güzel. Rüya ya bayıldım gerçekten. <laughs> Aç hadi. Şuradan bak kenarı var.
Açıyorum.
Ha. <gasps> Ay Rüya tam bir yumurta.
Bir tanesini yiyeceğim.
Vallahi ben de. Önce biz, Allah benim yumurtam gitti. Bayağı gitti yumurtam. Birer tane biz yiyelim tamam mı? Birer tane de kimin olsun?
Babam yemez.
Kim demiş?
Ben iki tane yiyeyim.
Kim demiş bunu? Dur bakalım yiyelim, belki beğenmeyeceğiz. Belki de beğeneceğiz, hemen şey yaparız yani. Milka ve Oreo. Oraya da her şeyi koyuyorlar. Ben aslında sevmiyorum. Ama şu güzellik de yenmez mi ya? Bakar mısın?
Açıyorum.
Aç bakalım.
Oo, şöyle top çıktı.
Ay üstünde de kar taneleri var çikolatanın, değil mi?
Ben bu arada orada grileri vardı. Maviden bir tane kalmıştı. Ben ondan aldım.
Hmm. Eğer beğenirsek de... Aa, ikiye mi abi?
İçine.
Aa, Rüya beni gerçekten beklemediğim yerden vurdu şu an.
Hmm. Oraya oğlum.
Gerçek Oreo tadı alıyor musun peki?
Evet.
Beğendin mi sen? Gerçek... <laughs> Rüya yavaş yavaş o kadar yemezsin. O zaman Rüzgar'ı çağır bakalım. Bir tane de ona yedirelim. O ne düşünecek? Sonra da babanı çağıralım. Bir tane de o yesin. Ben ne düşüneceğim acaba? En sonunda ben yiyeceğim. Koş Rüzgar'ı çağır. Şöyle kapatayım Rüzgar'ı, diyeyim ki çiğ yumurta yiyeceğiz. Bakalım o ne diyecek. Geliyor mu? Hah. Rüzgar hoş geldin, gel. Çiğ yumurta yedireceğim sana. Hazır mısın? Gel. Bak Rüya yedi bayıldı.
Evet.
Gel açalım önce. Bak yumurtalarımız bu şekilde.
Ben de bir tane yiyorum.
Hayır ama o benim.
O da.
Dur dur böyle yenmiyor. Rüya ikiye böler misin rica etsem?
Bak şimdi.
Bak iyi izle Rüzgar. Gördün mü?
Hayır.
Ne hayır?
Hayır. Yemez misin? Hayır.
Neden?
İstemiyor canım.
Çikolata yemeyeceksen ver bize.
Aa, hayır.
Biz yeriz. Oreo diyor, nasıl lezzeti?
Hmm, hmm, çok güzel.
Ve sıra bende. Bakalım ben neyim, ne düşüneceğim hakkında. Hazır mısın Rüya?
İzmir'de.
Hmm. Hmm.
Güzelmiş ya.
Değil mi?
Kesinlikle beklemediğim oranda lezzetliymiş. Ben bu tarz lezzetleri çok sevmem. Benimki şu an eriyor. Hepsini ağzıma atmam lazım. Rüya, benim bunu ağzıma atıyorum. Eriyor yoksa. Videoyu bitir.
Benimki de eriyor.
Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.
Hmm,